Evet sevgili takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir hazır yufkadan börek yapacağım. Böreğimiz için 4 tane yufkamızı alalım. Evet, yufkamızı tezgahımıza aldık. Bir su bardağı eritilmiş tereyağı, bir su bardağı normal yağ iç harcı için yufkamızın her tarafına gezdirelim. Evet, iyice yufkamızın üzerine yağımızı gezdirdik. Şimdi diğer yufkamızı üzerine serelim. Şimdi tekrar iç harcımızı yufkamızın her tarafına gezdirelim. Bir fırça yardımıyla iyice her tarafına sürelim. Şimdi bu şekilde keselim yufkamızı. Evet, doğradığımız şu şekilde yufkamızın içine 150 gram lorumuz, bu şekilde. Evet, bu şekilde böreklerimizi saralım. Bu şekilde. Evet, sardığımız böreklerimizin içine 2 şişe sodamızı dökelim. Şimdi sodalı böreklerimizi tepsimize alalım. Evet, sodalı böreğimiz için bir yumurtanın sarısını üzerlerine sürelim.
Evet, yumurtamızı sürdük. Şimdi çörek otundan süsleyelim. Evet, 175 derece fırında 30 dakika pişirelim. Evet sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi böreğimi fırından çıkardım. Mükemmel bir lezzeti oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel, lezzetli, çıtır çıtır. Çıtır çıtır su böreği gibi ama bir o kadar da lezzetli. Afiyet olsun sevgili dostlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Daha farklı farklı, daha güzel tarifler vereceğim. Tariflerimi görmek isterseniz, lezzetlerini tatmak isterseniz kanalıma abone olun. Abone olursanız sevinirim. Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun sevgili dostlar. Hoşça kalın, dostça kalın.